Merhaba arkadaşlar, ben Cihat. Bugün yine Drive Clean'deyiz. Osman'ın garajındayız. Drive Clean serisinin ikinci bölümünde sizle beraberiz. İlk bölümde Turbo Timer'ı takmıştık. Bugün yanımızda Corsa bir yedi yok. Bugün üç sıfır S I ile beraberiz. Bu aracın da kısaca tanıtımını Nevzat'la yapmıştık. Onu da yukarıda tıklayarak izleyebilirsiniz isterseniz. O bölümde kabaca bahsetmiştik aslında aracın bir pasta cila ihtiyacını duyduğunu. Bugün onu Osman'la beraber çekeceğiz. Zaten Osman bu konuya daha detaylı girecek. Kaput filmini sökeceğiz. Farları birazcık parlatacağız. Yine cam gibi olacaklar. Umarım hoşunuza gider. O zaman sözü Osman'a bırakıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Z dört Coupe. E, kondisyonu orta halli diyebiliriz. E, farları bakımsız kalmış. Boya durumu da orta halli çizikte. E, bugün arabayı aslında genel bir bakıma sokacağız. E, far temizliği, pasta cilası yapılacak. E, boya korumaya tam karar vermedik. Tac sistemin yine seramik kaplamasını yapabiliriz. Kaput filmi sökülecek ve iç detay temizlik yapacağız. Kabaca bugün kullanacağımız ürünlerden bahsedecek olursak, Ee, ilk önce keçeyle kalın pasta geçeceğiz. Koch Chemie'nin H sekiz ürününü kullanacağız. E, rotary makineyle uygulayacağız bunu. Ondan sonra kalın pastamız bittikten sonra Rupes'in e, Dual Action makinesiyle, e, kısaca bu makineden de bahsedeyim bilmeyenler için. E, rotary'den farklı olarak, yani hem rotary gibi bu şekilde düz çalışmakta, bir de rotary'den farklı olarak e, bu hareketi yapmakta, Dual Action çalışan bir makine. E, bununla tac sistemin Ref-, Refinish iki mo-, pastasını ve, e, en son olarak da S kırk pastasını kullanacağız. Ondan sonra da, e, aracın sahibi korumada şu an kararsız kaldı ama büyük ihtimal seramik kaplama yapacağız. Sa-, e, aslında pasta işleminde, e, koruma pek önemli değil. Yani wax da uygulayacak olsanız, e, seramik kaplama da uygulayacak olsanız genellikle bu pastaları uyguluyorsunuz. Pastadan önce detaylı bir yıkamasını yapacağız arabanın. Yıkama işlemi kısaca, e, normal araçları yıkadığımız gibi aynı süreçte devam ediyor. E, pasta işlemine geçmeden önce kil işlemi uygulanacak ve demir tozu sökücü uygulayacağız. Bundan sonra aracı kuru-, kuruladıktan sonra maskelemimizi yapacağız ve pasta işlemine geçeceğiz. Arabayı yıkamadan önce ilk kaput filmini sökerek başlayacağız. E, gördüğünüz gibi kaput filmi bayağı matlaşmış halde. Arabanın da görüntüsünü bayağı etkiliyor. E, filmi sökerken özellikle ısı tabancası kullanmamız gerekiyor. E, hem boyayı sökerken boyayı almaması için ve geride de kaput filminin şu an markasını pek tahmin edemiyoruz da, e, bu tarz matlaşan kaput filmleri pek kaliteli markalar olmuyor. Geride yapışkan bırakabiliyor. Isıtarak sökersek geride en az yapışkan bırakarak sökmesini sağlıyoruz. E, sonradan yapışkanları temizlerken de kimyasal kullanacağız. Tabii bu da boyayı yumuşatıyor ve zarar verebiliyor. O yüzden ısıtarak sökmekte her zaman fayda var. Tabii ısıtırken de fazla ısıtmamaya dikkat edin. Sonra boyayı da yakabilirsiniz tabii. Zaten ısındığı gibi zaten direkt kolayca gelmeye başladı gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, kaput filmimizi söktük. Bir zarar vermeden söktük. Şimdi rahatlıkla yıkama işlemine geçebiliriz. Kaput filmini söktükten sonra yıkama işlemine geçiyoruz. Yıkama işleminde ben ilk önce jantlardan başlıyorum açıkçası. Daha kolayıma geliyor. Jant temizliği kullanırken daha önce de gösterdiğimiz gibi Wheel Wheels'in fırçalarını kullanıyorum. Bunun ne gibi avantajı var? Bu tarz çok kollu jantlarda rahatlıkla aralara ve davlumbaz aralarına girebiliyor. Ya mesela şu an bu arabada büyük fırçayı kullanmak eziyet gibi bir şey, tam olarak aralara girmiyor gördüğünüz gibi. Bununla beraber yardımcı olarak e, Valet Pro'nun e, Bilberry ürününü kullanıyorum. E, bu da jant için güvenli bir temizleyici. En azından zarar vermeden temizliyor. Onun dışında boya yüzeyini ve arabanın geri kalan kısmını temizlerken e, bildiğiniz e, bulaşık deterjanı olan Fairy'i kullanıyoruz. Yani Pril de kullanabilirsiniz. E, bunu kullanmamın sebebi pH'i çok yüksek değil. E, sekiz sekiz buçuk civarı bir pH'i var ve yağ çözücü özelliği olduğu için boyanın üzerinde daha önce uygulanmış bir wax varsa bunu söküyor ki pasta işlemi yaparken boyadaki gerçek çizik durumunu görmemiz daha rahatlık oluyor. Arabayı kuruladıktan sonra e, kil işlemi yapacağız. Kil işleminden sonra da demir tozu sökücü uygulayacağız. Demir tozunda gene Valet Pro'nun e, Dragon Breath'i kullanıyorum. Kil işleminde de üç M'in şu şekilde mavi kili kullanacağım. Orta sertlikte bir kil. E, zaten boyası pek o kadar pütürlü değil. E, al, üzerindeki yıkamayla çıkmayan kirleri alabileceğine inanıyorum. O zaman yıkama işlemine geçelim. Yıkama işlemi bittikten sonra kil işlemine geçmeden önce e, demir tozu temizliği uygulayacağız. E, araç ıslakken de uygulayabiliyorsunuz. Bunu sıktıktan sonra bir on dakika civarı beklemeniz gerekiyor ki iyice demir tozlarını e, çözüp akıtsın diye. E, aracımız siyah olduğu için büyük ihtimal bunu göremeyeceğiz ama beyaz renkli arabalarda internetten denk gelmişsinizdir. Böyle janta kan gibi bir şey akıyor. Bu o işte o ürün. E, arabanın her yerine uyguladıktan sonra on dakika bekleyeceğiz. Ondan sonra durulacağız ve ondan sonra kil işlemine geçeceğiz. Keşke daha önce sıksaydım. <laughs> Ha, geliyor, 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 geliyor. Demir tozu temizliğini uyguladıktan sonra kil işlemine geçiyoruz. E, kili ıslakken uygulamanız gerekiyor ve uygulama yaparken fazla bastırmamaya özen gösterin. Çünkü bastırırsanız arabayı çizersiniz. Zaten şu an sesi duyuyorsunuzdur. Zımpara yapıyormuş gibi bir ses çıkıyor. Kil işlemi bittikten sonra araba kurulamaya geçeceğiz. Ondan sonra maskeledikten sonra pasta işlemine başlayacağız.
Evet arkadaşlar, kil uygulaması yaptıktan sonra arabamızı maskeledik. Şimdi pasta işlemine geçeceğiz. İlk önce sert pastamızı uygulayacağız. Sizin daha rahat görebilmeniz için arabayı bu şekilde ayırdık. Pasta yaptıktan sonra öncesi sonrasını daha rahat şekilde görebileceksiniz. İlk kat pastamızı bitirdik. Şimdi arabamızı sileceğiz ve aradaki farkı size gösterelim. Tabii şu an baktığınızda makine çiziklerini de göreceksiniz. İlk kat keçe kullandığımız için makine keçenin bıraktığı izler kalabiliyor. Gördüğünüz gibi çok ince ince makine çizikleri şu an burada gözükmekte. Burası hiç pasta yapmadığımız bölüm. Neredeyse mata yakın bir görüntümüz var. Buraya bant çektiğimiz çizgimiz ve ondan sonra çiziklerin azaldığını görmektesiniz. Şöyle ışığı da geçiş yaptığımızda ışık daha çok netleşmekte. Hatta şu ışığı tuttuğumuzda tam şurada makine çiziklerini görmektesiniz. Arabamıza kalın pasta yaptık. Aslında tam kalın da denmez. E, orta bir pasta yaptık. Daha önce pasta işlemi gördüğü için o kadar çok fazla derin çizik yoktu. E, orta kat e, refinish iki pastası keçeyle beraber e, güzel iş yaptı diyebiliriz. E, arabayı sildik. Hala tozlu. İnce kat pastaya geçmeden önce ben bir arabayı bir kez yıkıyorum çünkü e, bu keçeyle yaptığımız pastada çok fazla toz çıkıyor ve aralarda şu an çok fazla tozlar var. Hani ince kata daha temiz geçiyorum ve dükkanın içi de azıcık da temizlensin diye. O yüzden bir kere bir arabayı yıkayacağız. Ondan sonra ince kat pastaya geçeceğiz. Yıkamamız bittikten sonra en son ince pastamızı atacağız. İnce pasta atarken daha önce de gösterdiğim gibi Rupes'in L H R yirmi bir makinesini kullanıyorum. E, dual action çalışan bir makine. E, kalın pastada rotary bir makine kullanmıştık. Bu yine rotary gibi dönme hareketi yapıyor. Aynı zamanda bu şekilde iki farklı hareket yapıyor. E, çizikleri daha iyi alıyor ve arkada en az şekilde hare bırakıyor. Kalan hareleri de alıyor aynı zamanda. E, Rupes'in e, sünger pedini kullanarak alacağız. Evet arkadaşlar, pasta işlemini bitirdik. Şu an geriye bir tek silmek kaldı. E, silerken de size işin e, gerekli kısmından bahsedeyim. E, ince kat pasta bitirdikten sonra silerken sıfır bez kullanmaya dikkat edin. Yani daha önce kullanılmış bezler arabayı tekrar çizebilir. Yani yaptığınız için bir anlamı kalmayabilir. Bir de şuna dikkat edin. Bezin üzerinde her zaman şu şekilde etiketler oluyor. Bunu koparmaya dikkat edin çünkü sert bir etiket. Bu da gene arabayı silerken çizebilir. Arabayı sildikten sonra da tekrar boya koruma kısmına geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, pasta işleminin sonuna geldik. En son bezimize sildik arabayı, çizik durumunu kontrol ettik. Ee, başarılı bir pasta olduğu söylenebilir. Aslında e, pasta işleminde şunu söylemek lazım. E, bunu başka yerlerde yaptığınızda siz de kontrol edebilirsiniz. E, pasta işleminde e, bu tarz günlük kullanılan bir arabada e, başarı oranı yüzde doksan ila doksan beş arasındadır ortalama. E, bu yüzde beş veya yüzde on farkı neye veriyoruz? E, arabada çok kalın çizikler olabiliyor. Yani örneğin şurada bir tane kalın çiziğimiz var. Bunu almak mümkün mü? Bir derece mümkün olabilir ama buradaki boyayı çok fazla inceltiyorsunuz ve boyayı yakma olasılığınız başlıyor. Bu da gündelik kullanılan bir araba için değecek bir risk değil. Çünkü yarın öbür gün yine buraya bir şey olduğunda buraya artık işlem hakkınız kalmıyor. Çünkü pasta işlemi boyayı incelten bir işlemdir. Ee, sokak arası oto yıkamaların yaptırdığı işlemi pek tavsiye etmiyorum. Çünkü boyayı çok fazla inceltiyorlar. Bizim bu tarz kullandığımız ürünlerde pasta yapıldığı zaman, kontrol edilerek yapıldığı zaman boyayı minimum seviyede inceltiyorsunuz. Yani bu tarz bir arabada yüz yirmi yüz otuz mikron fabrika çıkışı boyası varsa şu an bizim yaptığımız işlemde on mikron veya altı mikron arası bir incelme kaydedilmiştir. E bu yüz otuz mikronun da yarısını verdik olduğunu düşünürsek şu an boyanın aslında yüzde onu inceldi. Ama dışarıda bu işi anlamayan kişilerin yaptığı pastada otuz kırk mikron civarlarında boya inceltebiliyorlar. Bu sefer nelerle karşılaşıyorsunuz? Boya verniği açılmaya başlıyor. E, renk açılmaya başlıyor. Kaportaya inme durumu gerçekleşiyor. O yüzden bu işlemi yaptırırken yaptırdığınız yerlere dikkat etmenizde fayda var. Dediğim gibi yani bu işlemi dışarıda yaptırsanız bile ufak kalın çiziklere fazla takılmamak lazım. Eğer bunları aldığınız zaman boyayı gereksiz şekilde inceltirsiniz.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Mümkün olduğu kadar detaylı konuya değinmeye çalıştık. Bölüm bölüm anlattık. Yine aklınıza takılan bir soru olursa bunu yorumlarda belirtirsiniz. Osman'la ve benim elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız. Bir sonraki bölümde araca nano uygulayacağız. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz. Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.